Bir kelimeyle insanı tekfir edebilen insanlar dedim ya, şöyle bir bakın. Milleti İbrahim'e Hanifa ayetinden milli kelimesini alıp Milli Eğitim Bakanlığı kurmuşlar. Şimdi siz diyorsunuz ki ben milli eğitimden hiç olmadım deyince sizi dinsiz atfedebiliyorlar. Hocam Milli Eğitim Bakanlığı dinle ne alakası var? E tabii ki var. Demek Milli Eğitim Bakanlığı bizim anladığımız gibi milli kelimesinin din manasına geldiği gibi milelün deyip veyahut milleti İbrahim'den olunca milli kelimesini, millet kelimesini alıp Milli Eğitim Bakanlığı varsa Diyanet'in ne işi var? Niye kurdular değil. Veyahut Milli İstihbarat Teşkilatı yani MİT. Siz derseniz ki şimdi ben Milli İstihbarat'tan değilim, ben din istihbaratından değilim diyorsunuz, zavallı aklı kıt diyor. Hocalar bile böyle milli istihbaratçı değilim diyebilecek. Cahil, cüheda, efendim hocaları böyle suçlayacak. Düşünün şimdi Milli Savunma Bakanlığı, örnek getiriyorum size. Acaba bu Milli Savunma Bakanlığı Dini Savunma Bakanlığı mıdır? Siz şimdi derseniz ki ben Milli Savunma Bakanlığı'ndan hiç olmadım, Milli Savunma Bakanlığı'nı kabul etmiyorum, dinden mi çıktınız ki? Hocam nereye varacağız? Tabii ki varacağımız yer belli. Sonunda A milli takımına varacağız. Milli takım yani. Varacağız ki topa EUZÜ besmele çekip adını sonra halife koyacağız. Şans oyunlarına Allah'ın adını kim zikrederse diyor Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, dinden çıkar. Dinden çıkanları rehber edip Mehdi yapanlar asla ve ketta bu milleti hidayete çağırmaya cüret gösterip anlayamazlar. Sizdeki feraset olsa idi önce partici pırtıcı olmazdınız. Ferasetinizin olmadığından aklınızın kıtlığı ve din kelimesinin nereden başlayıp nereye bağladığı, insanlara bir şey biliyoruz gibi dört Arapça kelimeyi Türkçeleştirerek vermeyi din zannettiniz, başa sarık takmayı, külah giymeyi alimlik zannettiniz. Biz diyoruz ki onların aldığı abdest, kıldığı namaz, giyindikleri derviş sıfat sizi aldatmasın.
Muhakkak ki her bir dilde insan bilgisi olabilir. Lakin Allah'tan korkmasıyla ilim Allah'ı bilmek, Allah'tan haşyetmektir. Aksi takdirde muhakkak ki Allahu Teala'nın kovmuş olduğu şeytanın izini takip etmektir. Hem de şans oyuna besmele çekenin arkasından gidip bunu kabul etmeyen zavallı hocalar varmış diyebilecek kadar cahil insanların alim zannedildiği memleketler vardır. Zavallı. Aa, milli takımı değil mi? Bakın demek futbolda varmış. Futbol takımı bile var dinin. Görün ki daha bitmedi. Milli Piyango İdaresi de bizim çabalarımızdan. Allah aşkına dinle be cahil. Deve kuşunun beyni gözünden küçükmüş. Seninki onundan da mı küçük diye sormak lazım. O yüzden kafasını kuma gömer, kendi bilgisinden başka kimsenin bilgisini kabul etmezsin. Ama istihzaya geldi mi, ön kapatmaya geldi mi, eksik ve kusur aramaya geldi mi Müslümana birebirsin. Sonra diyelim ki bakın hepsini sıra sıra geldik. Şimdi tam Milli Piyango İdaresi'nin altına milli fırsatçılık mı diyeceğiz? Din fırsatçıları mı diyeceğiz? Ummadığı yerden kesp kazananlar mı diyeceğiz? Beklemediği yerden albüm yapıp resimlerini kitaplaştırıp satmanın adını İslam mı koyacağız yoksa? Bunları mı Müslüman atfedeceğiz? Bu da milli piyango değil mi? Her fırsatı bir paraya çevirmek, ansızın yapılan, ortadan çıkan, ummadığı yerden rızıklanıyor adam. Acaba bunlar da mı verzuknu min haysu la yuhtesub sırrına erdiler ki? Bak ne kadar güzel değil mi? Oraya da oturdu hocam. Desene din, benim milli piyangocuyla ilişim olmaz de hadi şimdi. Varmış değil mi senin biraz işin? Ondan sonra şimdi geldim, bir de milli görüş var değil mi? Ben milli görüşçü değilim derseniz zaten dinden çıkmış olursunuz gibi İslam sentezine dayalı sömürgeci bir yapı ve kim girdi kim çıktı illaki birbirini kafirlikle karalamalı bir görüş var. Bunun adı ne zamandan beri dini görüş? Milli Arapça görüş, uydurma Türkçe. Nasıl yapacağız bu işte? Milli Kütüphane Başkanlığı'na geleceğiz. Bakın Türkiye tam bir İslam ülkesi değil mi? Her şeyi düşünmüş. Milli kelimesini vermiş bazı kimselere göre.
Çok cahil adamlar ve üç kuruşluk sarf ve nahiv ilmiyle, edebiyatla takvayı bir arada tutarlar. Cahil bir yapı, cahil bir altyapıyla oluşuyor. Benim kızım döner, bina okur, döner döner bir daha okurla, ezberlemiş sanatçılığıyla, hitabetiyle, halkın arasına inmeyerek, halkın arasında gurur kibirle ve fetva verdiği cemaati bile kafirlikle suçlayarak fakat onunla kardeşim cümlesini kullanan cahil bir cemaat işte. Milli Kütüphane Başkanlığı dedik ya, arkasından daha bitmedi. Milli Edebiyat dönemi, milli parklarımız da var bizim. Daha mı? Parklarımız bile dini, dini parklarımız var. Bakmayın siz içinde zina yapıldığına. Onlar zina yapanlara en iyi siz yönetin diye oy toplamadalar. Milli Değerleri Koruma Vakfımız da var. Şimdi siz bunların birini kabul etmezseniz dini kurumlarımızı reddettiğinizden küfüre girersiniz. Bunların neyi çağrıştırdığı insanların anlayışına göre hiçtir. Sizin için ne çağrıştırıyor? Sizi, onlar sizi bağlar, onları bağlamaz. Onlar sizi ancak tekfirle, kafirlikle suçlayacaklar. Ama ben onları kafirlikle değil, gafletle, ferasetsizlikle, ilmi ezbere dayalı öğrendikleriyle suçluyorum. Allah hidayet versin. Allah Müslümana dili kısa, kafire karşı uzun bir dil ihsan eylesin. Milli Değerleri Koruma Vakfı'ndan daha bitmedi ha. Milli Saraylar Daire Başkanlığı da var. Ya Milli Hayvanat Bahçemizi ne yapacağız? Bir de Milli Hayvanat Bahçemiz var bizim. Onun içine de hayvandan aşağı olanları koyacağız. Ya Milli Olimpiyat Komitesi'ni, peki ya Milli Gazetemizi unutmayacağız değil mi bunları? Sonra altına birer birer yazacağız. Milli gazete okumazsanız, siz milli gazetede yer almazsanız dinden çıkarsınız zavallı hocalar diyeceğiz. Kolay, çok kolaydı. Yarın Allah'ın huzurunda nasıl cevap vereceksiniz? Kovulmuş olan şeytanın izini, adımlarını böylece takip edeceksiniz. Ama Allah size takip etmeyin dediydi ya.